3 günlük spor kampına hoş geldiniz.
Spor kampımız sağlıklı yaşam kampı.
3 gün 3 gün boyunca sağlıklı yaşama challenge yapacaksın, sağlıklı yaşayacaksın, spor yapacaksın.
Biz zaten sağlıklı yaşıyoruz.
Benim babam Fahrettin Koca.
Ben deniz şortumu getirmemişim.
Tüketmiyorum deyip deyip bütün hafta şeker yiyorsun.
Ya şeker tüketmiyorum ama hayatımda bu ikili var.
Benim pişmaniyemi de sen yedin.
Bak, Ne yapabilirim Ne yapayım?
Derken?
Sen şeker değilsin, sen karpuz gibi bir şeysin.
Gece pişmaniye krizim tuttu.
Ne oldu?
Gece pişmaniye söyledim. Sabah kalktım pişmaniyeni yiyebilir miyim dedim, bitirmiş. Ben ne bileyim bitireceğini. Dün sabah kahvaltıda
Pişman oldum ya bu yaptığımdan. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Ne yapayım, canım çektiyse yemeyeyim mi?
Yemeyeceksin. Tatlı yemiyorum.
Şeker yoksa yemeyeceksin.
Pişmaniye yediğime pişmanım. Bu şakayı yaptığıma da pişmanım. <laughs> Hadi gidelim. Bir öpücük at kamera. Arkadaşlar günaydın. İkinci gündeyiz şu anda. Dün otele geldikten sonra direkt yerleşme triplerine girdiğimiz için ben hiçbir şey çekemedim. Ama şimdi aktivitelerimiz başlıyor. Bu vlogda neler mi olacak? Yani şimdi nefes terapisine gidiyoruz. Yani 25 yıldır yaşıyorum, nefes alıyorum. İyi olduğumu düşünüyorum bu konuda. İyi olmasam hayatta olmazdım hala.
Efendim?
Bunların da hepsi geç kaldı. Ben lobide bekliyorum şimdi. Bakayım ne olacak. Hadi gelsinler de gidelim, nefes alalım.
12 seconds later.
Feroş, şimdi biz az önce kahvaltıya inmedik mi aşkım?
İndik.
Kahvaltıda sen benim üstüme ne giydiğimi gördün mü?
Üşüdüğüm için bu sırtım var, bunu giydim.
Ama ne olur evet hayır ilerleyebilirim.
Bak şimdi bozulacak. Hayır.
Gördün mü benim üstümü bunu?
Hayır.
Kanka kahvaltıda benim bu gri sivit giydiğimi görmedin mi?
Hayır.
Gördü bence.
Peki aynısını giydiyse şimdi sevgilisiyle aynı giyinmeye çalışıyor olmuyor mu?
Hayır.
%100.
Dinleyin bak. Yürüyüş yolunu.
Bir susar mısınız kız, nefes terapisi anlatıyor şu anda.
Otelden çıkınca sola döndüğümüzde o yürüyüş yolunun sağ tarafta kalan çitlerin arkasında kalan
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen
kısım demiş.
Bu şey gibi bizim Türkler tarif ediyor ya. Kanka otelden çıktıktan sonra sol döndüğündeki şeyin arkasındaki çitlerin arkasında.
7/24 nefes almıyor.
Ben de onu söyledim. 25 yıldır alıyorum nefes ve bunda iyi olduğumu düşünüyorum zaten. Bir derin bir nefes çek bakayım. Yavaş Mert'im.
Bir daha çek, bir daha çek.
Feride derin bir nefes alır mısın? Ne yapıyorsun aşkım, kamerayı rahat bırak. Otelde kaçak nefes terapisine katılmaya utanmıyor musunuz siz?
İstanbul Trip'ten selamlar.
Arkadaşlar geçtiğimiz yere bakın. 6 tane avanak bir yolu bulamadığımız için ya da Sıla'yı takip ettiğimiz için. Hadi bakalım şu nefesler bir alınsın. Mert'im bak, nefes aldıktan sonra, terapiden çıktıktan sonra buraya gelip duş alıyorsun.
Benim ağzım kokuyor ya,
Öyle tamamlanıyorsun olay.
Yani havuza gireceğim.
Matlar falan. Evet arkadaşlar, buradaki matlarda şimdi terapiler başlasın. Siz nefes almayı bilmiyor musunuz?
Kötülükleri salalım.
Feroş, bana bunu hep sen takıyorsun ama.
Bu sefer kendin takacaksın aşkım.
Aşkım matını al, matını beni. Benimki oldu mu? Ha, oldu. Ben yamuk nefes alacağım arkadaşlar bugün. Soldan alacağım nefesi.
Ahmet benim inadıma.
Siz de mi nefes alıyorsunuz hanımefendi?
Derin nefes alıyorum.
Sen kaç yıldır nefes alıyorsun?
21,5.
Ben 26 yıldır alıyorum. İstiyorsan ben sana nefes almayı öğreteyim. 5 sene fazla.
Yaklaşık 5 senem var.
Alabiliyorum şu anda.
Bak şimdi hazır mısın?
Hocam vermeden bir de aldık. Ben bayılacağım galiba.
Öyle bir tarikata denk geldim ki.
Kendimi sivrisinek gibi hissetmeye başladım. Arkadaşlar herkese bir anda bir şey oldu, bayıldılar. Hocam Mert.
Tam şükür Mahmut'taydım.
Mert'im kalk, bitti kalk.
Abi.
Aldım bu nefesler, bundan sonra daha iyi alacak mısın?
Ağırlaştım.
Evet, Sıla Hanım nefes terapisi hakkındaki yorumlarınız neler?
Meditasyon yaparken sen o çakralara makralara gülüyordun ama ben onları hissediyordum mesela.
Ha, açık mı şu an şuradaki üçüncü gözü? Getir bir dokunayım üçüncü gözüne. Evet arkadaşlar, şimdi bize verilen smoothie'nin içinde ne olduğunu tahmin etmeye başlayacağız. Sen, sen ve sen 3-4 yıldır YouTube yapan bireyler olarak smoothie'ye alışıksınızdır diye düşünüyorum. Arkadaşlar Sıla'nın gözleri bozuk olduğu için uzaktan
Ben
Okuyorum.
şu ekranı çekiyor telefonundan, ondan sonra okuyor.
Sürpriz malzemeleri hangisi? Ananas, ananas, portakal, turunculuk varsa olabilir.
Abi bak sadece koklayacağım.
Sıla. Veriyorum. Sıla. Üç bilen dedi.
Şu an rengine bakıyorum, bunda ananas %100 var.
Bilenlerin
Bak, sadece koklayıp söyleyeceğim. Sen sınıftaki inek kız mısın ya?
Eleyerek gideceğim ya size ne Allah.
Neyi eliyorsun daha? İçecek gelmedi ki ya. Ne yazdığını bize bir gösterir misin?
Renkli çalışmamışım zaten, kopya vermedim.
Şıkları getiriyorum.
Benim öğrenci.
Ne yazıyorsun görebilir miyim?
Hem
Zeki olmak denir buna dostlar.
Boş. Buna boş iş denir.
ben
Bir nefes alacağım, ben de tak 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 sayacağım. Hayatım gibi bomboş bir sayfa.
Ben de şuraya Dündar yazayım.
<laughs>
Kurallar bayağı basit basit.
Kavun yokmuş.
Tamam.
Aa, ben B, B, B buldum ben.
Yani Sıla 3 şık eledi şu an. Süt ve havuç birleşimini kefir sanıyor olabilirsiniz.
Bir ekşilik var.
Elma olabilir.
Elmadan da olabilir. Ben vermeyeceğim. Ya yanlışsa? Adımı da yazdım kocaman.
Abim bizden kopya çekti ama. Direkt B yazdı. Cevabımız B. Bizim masa. O zaman çekilişten bir şey bize gelecek kesin gruptan birine. Eğer kazanırsak büyük ihtimalle meyve sepeti falan
Ver kazanır.
Bizim yanımıza bile çıkmaz.
verecekler.
Bence böyle spor ekipmanlarının olduğu bir şey verecekler.
Ver çekeyim.
Yok be, sepet değil. Şunun gibi şeyler.
Oo, öyleyse ben hile yapayım.
Her kombininde Ermek.
Sandıkların başında durmaya geldim hile orada olmasın diye.
Burada hile olmaz ya.
Yani burada kazanmak istiyorum.
Şansına
Her kombininde Ermek.
Beyler burada hile orada olmaz gibi, şansımız varsa kazanırız. Bir tane orada aksakallı bir abi var, fena sahip çıkıyor.
Bravo.
Sesime gel.
Hak ettim ben onu, hak ettim.
Kaan Bey büyük çekin, büyük. Lan dedim ben size işimiz şansa kalırsa biz kazanırız diye.
Okey, bana bununla masaj yapacaksın aşkım. Bana bununla masaj yapacaksın.
Hayır.
Lan manyak, ben orada sizin kağıtlarınızı öne ittirdim, öne ittirdim. Göze batsın diye Mert'im.
Hayır.
Evet Sıla Hanım, ne yapmayı düşünüyorsunuz bu aletle?
Sen bana masaj yapacaksın.
Ben niye sana yapıyorum?
Ne oldu, ne oldu?
Fotoğraf çekilirken sana zorbalık yapıyorum. Feroş, az önce fotoğraf çekilirken orada önümdeki kızı anlık olarak o da beyaz giymiş üstüne, sen sandım.
İkimiz de be.
Bak tam yemin ederim ki şöyle yapıyordum. <laughs> Allah çarpsın ki yemin ederim sana.
Parmağı kırardım, sonra da masajla düzeltirdik aşkım.
<laughs>
Bu gece bizim odada masaj var.
Aa, deneyeceğiz mi?
Hayır, aramızda. Arkadaşlarımızla doğa yürüyüşü, Mert'i evine getirdik bugün. <laughs> Seni evine getirdik dedim. Tarzansın sen, bizim Tarzanımız.
Okay.
Alright, Allah! Aşkım!
Ay.
Burada da benim hayatımın anlamının gülünün tanesinin bülbülü var. Nereye gidiyoruz? Aşkım diye önümü görmüyorum. <laughs> Önümü görmüyorum. Buradan mı geçeceğiz?
Aynen, ağaçta böcek var.
Aşkım böcek varmış.
Geçin bakayım.
Ya böcek falan yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu sana?
Dokundun mu?
Hayır. Ayı saldırısı var. Kızın biri bağırıyor.
Öndekiler. Aşkım Uğur böceği bulalım.
Feroş, burada Uğur böceği bulabilir miyiz sence? Aşkım bunlar ne kadar saçma sapan istekler.
Sen niye bu kadar korktun?
Kız Fatoş.
Köprüden ben yürüyerek geçmek istemiyorum.
Sanki Fatma korkmak için bekliyor.
Beni kucaklar mısın? Böyle mi?
Evet.
Hey, gidiyorum. <laughs> Sağ olun beyefendi.
<laughs> Arı. Vız vız vız.
Yapraklar hep yenmiş. Yani burada tırtıl var.
<laughs> Sen misin tırtıl? Biz şimdi arkadaşlar Mercedes'in, Allah'ım eski arabam geldi aklıma, test sürüşüne gideceğiz. Ben bir kombinimi nerede göstereceğim? Alright, alright.
Alright.
Oh no, ne satayım. Alright.
Alright.
Evet, Mert <laughs> böyle gelmek istediği için Feride ona yardım ediyor. Alright. Lan. <laughs> Dostum.
Merhaba AhmetCanDündar.
Ne diyorsun kombinime?
Cile.
Şık değil markası.
Alright. Arkadaşlar bu da deterjan markası. Mert'im bunu nereden aldın?
Şey bak ana.
Ben
Alright. Sahne şovu, sahne şovu.
Alright, sahne show. Hadi.
<laughs> Şu adama gerçekten bir styling tavsiye. Sen ne güzel olmuşsun lan. Sen ne... Hop geçiş. Sen ne güzel olmuşsun lan.
Çek.
O ne? Arkadaşlar bu arada bu tarzda vlogların devamı için kanalı şu anda abone...
Sağ taraftaki vitesi aşağı indirdiğimizde D'yi alabiliyoruz.
D'ye böyle alıyorum.
Bravo!
<laughs> Oğlum kaliteli sürücü. Burada bir de sağ sinyal verdi ya da sinyalini mi kapattı?
Şu an kapattım.
Ha, sağ sinyal verdi, sen yuh diyecektin.
Bence hızımız aşırı iyi bu arada.
<laughs>
Ama bak benimle dalga geçiyorsunuz şu an.
Hayır abi, ben gayet keyifli bir seyahatteyim.
Güzel.
Ben birazcık ambiyans ışıkları şu bir renklensin.
Ama pembe güzeldi.
Oo, renklensin Mercedes'imiz.
Mavi oldu. O mavi de iyi oldu ha.
Güzel oldu. Çok mutluyum. İçi tam benim istediğim gibi. Ben galiba bundan alacağım.
Şimdi peki benim Mercedes'ime bu kadar yükselmemi şimdi anladın mı?
Evet.
Arkadaşlar biraz hızlı gözüküyoruz olabiliriz ama aslında tam olarak kurallara şöyle uyuyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benim önüm şu an.
Kurallara şöyle.
Ben önümdeki arabanın tekerini göreceğim.
Arka taraf ne kadar geniş ya.
Evet baksana.
Genişlik. Feride'nin kullanışından çok memnunum. Aşırı memnunum.
Sağ ol kanka.
Vallahi Ahmet'ten daha çok güveniyorum.
Feride %90 şarjın kalmış. Haberin olsun aşkım.
Oo, daha çok gideriz biz.
Feride ısındıysan canlandırıcılık veriyorum biraz.
Güvenli bir alanda dönebiliriz.
Yani Feride kullanırken hiçbir alan güvenli değil.
Şurada dönelim mi o zaman? Aşkım masaj yapıyor, yapma.
Olsun. Of. O nasıl sinyal verir?
Ahmetcan.
Efendim?
Çok ayıp.
Oo Feride ama.
Feroş biraz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi omuzlarım altına sığınmaktan kendilerini iptal edemiyorlar. Çimcirme.
Bana muhtaçsın çimcirme.
Yani yağmurda yanınızda böyle eklentiler olursa arkadaşlarınız böyle köpeğiniz olacak.
Ahmet'in bu ensem ıslanıyor artık. Ensem ıslanıyor.
Mert'im senin için yavaş yürüyebilirim. Merhabalar. Allah.
Hadi.
Hoş geldiniz.
Aşkım kafama gelseydi o.
Arkadaşlar az önce manyak bir piyano sahnesi oldu.
Orada başında geçen ikimiz de fena.
Ben bunu story çektim ama video da koymak istiyorum. O yüzden şöyle bir şey gerçekleştiriyorum. <laughs> Lan bizimkiler beni unuttu ya. Oğlum ben nasıl sizin önünüze çıktım lan? Ben nasıl sizin... Ben 2 saattir koşuyorum sizi yakalayacağım diye. Ya gitmeyin tekrar. Ya gitmeyin, <laughs> gitmeyin tekrar. Ben bir daha koşmak istemiyorum. Ne oldu arkadaşlar? Biz şeyden sonra bir yemek yedik. Çok aç olduğumuz için hiçbir şey çekemedik ama şimdi Ferruh ağlamak için kamerayı açtı.
Ay yine beni kombinlerimi kopyalamışsın kahve.
Sabahtan beri bununlayım. Sabahtan beri.
Planlamadım ben bu kombinleri.
Yemin ederim galiba sen de yalan parolosu.
Kredi çeker gene söylerim.
Aşkım ablam benim dijital kameramı kaybetmiş.
Fato, Fato.
Doğru, biz marketten sonra odaya çıktık değil mi?
Evet.
Benim odada bak Hong Kong'dan aldığım dijital
Kamerayı kaybetmek nasıl bir his?
Tam bir sus ya.
kameram nerede?
Odada baktık fotoğraflara.
Evet.
Sonra çıktık. Kaan'ın konuşmasına gittik. Buraya yemek yemeye geldik. Siz de saçınızı yapmak için tekrar odaya çıktınız falan filan.
Gizemli kamera bulunabilecek mi? Arkadaşlar yağan yağmura bakın, tamam yağan yağmura. Şu üçü, Afatto, Sılto, Fetto. Abi böyle bir şey olabilir mi kanka ya? Bak şöyle şemsiye almışlar 3 kişi. Emrem'le beni burada böyle bir bekletiyorlar.
Kanka ben de. Sen o babetler.
Şey olabilir mi ya?
Kanka kadınlar daha seviyor aga, yürü.
Aşkım. Biz nasıl bir parti geçmiyoruz ya?
Kara geceler üzerime
Felaket bir yağmur varmış. Biz bunu fark etmedik. Biz bunu bilmiyorduk. Ve biz buraya gelirken hava yazdı İstanbul'da.
Evet, bizim kıyafet kombinlere bir bakar mısın?
Ay, biz buraya gelince bir kışa döndük. O sırada biz yazdığı zaman yani <laughs> bizim suçumuz değil.
Hava durumu bizi yanılttı.
Evet, kesinlikle. Baktık ama dedik ki bu kadar da olmaz herhalde deyip <laughs> yine de böyle giyinmeyi tercih ettik. Erkeklerin burada centilmenlik yapıp tamam siz şemsiyeyle gidin, biz arkadan geliriz demeleri gerekiyorken.
Onaylıyorum, kaşemi de imzamı da basıyorum.
Abim bir de bize Sıla fetto fatto diyor, kızıyor yani. Ayıptır.
Onaylamıyorum.
Allah. Beni gördüler mi? Sana koşuyorlar oğlum. Allah iyiliğinizi versin kızlar. Dur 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 dur. Gerçekten mi abla?
2 saat ağladı.
Evet, o an. O an, o an, o an. Dam dam dam. Dam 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 dam. Dam dam. <laughs> Arkadaşlar. Aa. Oh be. <laughs> Mert'e bak, Mert'e. Nasıl kamufle olmuş oğlum Mert'e bak. <laughs> Feride bir poz ver bakayım.
Aa, kapansam ne güzel yakışır kız.
Abi bu ne soğuk ya. Mert'im sanki adeta bu Luna Park'ta bir oyuncakta gibi hissediyorum.
Ahmet'im altına gir, altına gir Ahmet'im. Ahmet'im altına gir.
Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarzda vlog istiyorsanız şu anda kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Düt düt önümüzü açın.
Çünkü benim karar veriyorum.
Yolumuzu açın.
<laughs>
Tabanca. Abi ben özel bir çocuğum.
Oo, çok soğuk, çok çok çok. Oğlum ya Sıla.
Keşke yürüseydik ya.
Sıla.
Hey!
Bombaleyo.
Biz geliyoruz. Vandanara.
Hayır hayır hayır.
Çocukları.
Hayır hayır gerizekalı.
Kendini üşümediğini ikna et. Bu vücudunun sana bir oyunu.
Mert'im Q ne yaptın bizi Luna Park'ta gibi sanki ya.
Ben yazdım seni diğer yarıma.
O zaman üşüp üşüp havuza atmamacalar.
İstersen.
İstersen yak. Savu. Evet bir devam, ben de yok karışım. Her yerde arayıp yine de bulamamışsan. Evet arkadaşlar, baktım Sapanca vlogu birazcık kısa oldu. Ben dedim ki Feride'nin doğum gününde de birazcık vloglayayım. Şimdi bu kızın doğum gününü vlogluyoruz. Kaç para atladın havuza kanka?
5000.
Yemin et ama.
Vallahi.
Aşkım, öncelikle doğum günü kutlu olsun aşkım. Ama Safa beni heyecanlandırdığı için
Teşekkür ederim.
Şu an ben de heyecanlandım.
gel bir tane fıstık.
Neden heyecanlandırdı?
Merhabalar.
Safa şımarma.
Merhaba. Safa diyor ki 5000 lira diyor, ben havuza atlarım.
Evet.
Ben
Oo, vlog açılmış, atlamalar başlıyor o zaman.
Ben bir atarım.
Bir mi?
Bir atarsan 6 olur.
Ben direkt ben 5'i direkt anda hesabına geçerim havuza atlarsın.
Hepsini bir mi atacağız?
5'te Feride.
Aa oğlum lan ne oluyor lan?
Tamam kanka, ben 5'e atlayacağım ama istediğim şartların oluşmasını istiyorum.
Nedir?
Nasıl şart?
Kanka yani pantolonla atlarsam eve nasıl gideceğim?
Kanka 5 dedim, para ödüyoruz, pantolon atlayacak tabii.
E kanka pantolon.
<laughs> Ya bir de havlu mu ayarlayacağız sana?
Oğlum paralar bir pantolon.
Sen kaça atlıyorsun?
Ben mi? Ben şimdi atlıyorum. <laughs>
Aşkım birazcık doğum günü konuşması yap ya.
Ay
Aşkım arkadaşlarımla ilgileniyorum.
Arkadaşları, sevgilisi.
ben de.
Arkadaşlar bugün Feride'nin doğum günü değil. Bizi buraya doldurdu ve villanın içindeyiz şu an. Villada böyle çiçekler falan yapmış. Şöyle çiçekler var. İçeride
3'ten 5 atla ben sana söyleyeyim. Bir de Mert Eren dedi.
Bir de atarım.
Biz bugüne kadar verdiğimiz bütün sözler.
Evet.
Kanka yanlış anlama, ben burada ıslanacağım.
Safa.
Bana para atmayacaklar.
Bakalım kim kurutacak. Siz ne gizli gizli plan yapıyorsunuz?
Gizli gizli plan yapmıyorum.
Çok güzelsiniz.
Aşkım Fatma bana az önce dedi ki sokmayayım dedi, nasıl olsa akraba sayılırız.
Bir öpsenize.
Evet, ben de duydum onu.
Bir öpsene burnunu.
İstemedim ben, o yüzden söyledim. Neden ayırdın aşkım?
Allah. Çocuğum bak stresten buralarından sivilceler çıkmış hep stresten. Benim neyim oluyor Fatma yani bu düzende? Ben Feride'nin kardeşi olarak.
Sen bunu kardeş olarak kabul ediyor musun?
Lan Fatma da benim kardeşim olmuş oluyor.
Bir dakika, Feride seni kardeş olarak kabul ediyor mu önce onu?
Ediyorum.
Ama kanka
Evet. <laughs> Ulan hep bir şaka yaparım yani. Her şekilde bir şaka geliyor yani.
Varsın.
Emrem gel.
Fotoğraf çekecek.
Biraz yürüyelim.
Mert'im jön gibi çıkıyoruz
Doğum gününe işi jönleri. Kanka şuraya bir geçsene şu koltuğa.
Geçeyim.
Eyvah. Oğlum burası çok güzel lan. Atla atla. Oğlum nasıl atladın? Oğlum ayakları yerden 30 santim Ronaldo gibi durdu var ya. Orayı inşallah edit yaparlar, Ronaldo editi. Sen şimdi şöyle dümdüz gittin ya. Şöyle yapacaklar sana.
Beni hem uçur bir tane de Ronaldo yap. Bir kere uçayım.
Bence Zafer iyi yapamıyor şeyler. <laughs> Zafer
Arkadaşlar edit siz yapacakmışsınız. Mert öyle söylüyor. Beni bir tane uçurun, bir tane de beni Ronaldo yapın. Su. Size gizli bir şey söyleyeceğim şimdi. Gizli bir yere girmem lazım. Arkadaşlar ben Feride'ye özel, doğum gününe özel ona bir tane şarkı yaptım. Belki siz hiç duymayabilirsiniz. Oh. Belki siz hiç duymayabilirsiniz bu şarkıyı. Ama çok heyecanlıyım, ona dinleteceğim. Ona bir tane kulaklık aldım. Ona diyeceğim ki sana kulaklık aldım doğum gününde. Ve üzülecek sadece kulaklık mı diye. Çünkü basit bir hediye olurdu. Bundan sonra kulaklığı taktıracağım. Bir anda şarkıyı dinleteceğim. Ne zaman vereceğiz hediyemizi ya? Hadi ben hediyemi vermek istiyorum. 3 gündür vermek istiyorum ya. Arkadaşlar bu gülüşlere aldanmayın. Fotoğraf çekilmek için samimiyetsiz samimiyetsiz takılıyorlar.
Gayet de samimi. Ben de olmuşum, gülüyorlar. Ahmetcan.
Ben backstage çekiyorum. Arkadaşlar Safa pasta kesildikten sonra 8000 TL karşılığı.
10.000.
Kim arttırdı 2000?
Kanka 5000 sen veriyorsun.
Aynen.
1000 TL şey veriyorum Mert Eren.
6.
2000 Sıla veriyor, 1000 de Feride veriyor.
10'a tamamladı. Oğlum iyi pazarlık 9 olsun.
Hadi Feride'den almıyorum dayı, doğum günü kızı. 9000 aynen.
9 olsun.
Aynen gel.
Sen 10 olmadığına canın sıkılırsa ben 10'a tamamlarım.
Tamam. Kanka 10 olsun düz olsun istiyorum Hani IBAN'da 9000 olmasın.
Abi Tamam ben 6 veriyorum. Tamam ben 6 veriyorum.
Aynen. Tamam.
Tamam arkadaşlar 10.000 lira Safa atlıyor pasta kesildikten sonra.
Bu arada kanka para yalan tamamen sizin takipçileriniz için.
<laughs>
Yemin ederim. Yani tamamen içerik çıksın diye arkadaşlar. Her şey sizin için.
Abone istesene.
Evet kanka yani ben burada gideceğim, bu havada havuza atlayacağım, siz abone olmayacaksınız.
Çok ayıp.
Yok vallahi.
İnanılmaz ayıp. Vloga Feride'yi öpme molası.
Ya şöyle.
Bye. Ulan aç köpekler.
Ulan aç mı geldiniz lan buraya?
Aç geldik tabii. Hem de motorla.
Afiyet olsun abi.
Sen bize yemek veriyor musun evde? Yok. Biz aç geldik.
Çeker misin? Şu Fatma'nın doğallığını bir çeker misin?
Afiyet olsun kanka. Arkadaşlar yemek kaçıran bir tane fare var. Arkadaşlar bu arada Feride doğum gününe özel bir tane video çekiyor. Direkt böyle 5-6 dakikalık böyle klibimsi sinematik bir şeyler yapıyor. Ya bu vlogla aynı anda yayınlanır ya da bu vlogtan sonraki cumartesi sabah 12'de gelir. Ona da gidip bol bol. Hatta durun ona sürpriz yapalım bir dakika. Arkadaşlar yarın bu vlogu izlediğinizde Feride'nin kanalına gelen videonun altına gidip doğum günü kutlu olsun, Ahmet seni çok seviyor ya da doğum günü kutlu olsun, Acide seni çok seviyor yazmayı unutmayın. Böyle bir sürü 50.000 tane yazalım. Kanka Feride.
Kendi kendine burada herkesden uzakta.
Feride bir sus be arkadaşımla arama girme ya.
Öperim bir anda valla.
Şimdi Feride yarın girecek. Bu vlogtan sonraki gün Feride bu çektiği doğum günü videosuna girecek. Herkes yorumlara gidecek. Doğum günü kutlu olsun, Ahmet seni çok seviyor ya da Acide seni çok seviyor yazacak. Böyle bir sürü spam.
Çileyi hak ettin kanka.
<laughs> Arkadaşlar çileyi siz de hak ettiniz, yorumlara attınız.
Arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bu kızın doğum günü. Aşkım sen şimdi 21 mi oldu benim?
Evet, 21 oldum aşkım.
Balkuyum. Şimdi deyince balkuyum geldi aklıma.
İkimiz de aynı şey.
Aşkım biz takipçilerle sana sürpriz planladık ama sen bunu hiç bilmeyeceksin. Arkadaşlar Fero şu an pastasını üflüyor. Ben kamerayı kapatıyorum. Ondan izlersiniz. Aşkım tam üflüyormuş gibi yapsana tam.
James Charles var ya, ona benziyorsun.
James Charles kim lan?
Benziyor mu? Bakalım. <laughs> Aşırı benziyorsun ama.
Ya aşkım ya. <laughs> 10.000 TL karşılığında havuza atlayan Safa. Tamam. Tamam. Safa. Safa. Arkadaşlar sizin için adam havuza atlıyor. Kanka dikkat et, şuradaki misina takılma, hamsi gibi kalırsın orada, kimse kurtaramaz seni.
Kanka ayaklarımı niye çekiyorsun? Haber olur. Ahmet paramı at lan.
Benim paramın yerine. Abi bir bıçak var mı? Bunu niye yiyemiyoruz biz ya? Bunlar ne ya?
<laughs> Feroş pastan gidiyor aşkım.
Yiyemiyoruz birader. Bir saattir burada ya.
Var mı? Ben de istiyorum.
Feride'nin yüzünü pastaya batırır
Hayır.
Orada ama
Çünkü
Ama bugün doğum günü.
Abi işte o yüzden
Ama hiç de yapmıyoruz. Yani hiçbirinin yüzünü batırmadık daha.
Aşkım Mert diyor ki.
Ya Ahmet
Aşkım Mert 5 dakikadır bizi yemin ederim ki gerçekten pastayı senin suratına vurmaya ikna etmeye çalışıyor.
Böyle bir şey olursa hiçbirinizle hayatım boyunca konuşmam. Hayatım boyunca konuşmam.
Kapçık ağızlı be!
Yok.
Arkadaşlar burada bir fare yakaladım.
Aa! Aa!
Şimdi aşkım. Ben şimdi sana özel bir şey aldım. Bu çok normal gözüküyor ama bu özel bir şey, tamam mı?
Tamam.
Ben sana kablosuz bir kulaklık aldım. Ama bu kablosuz kulaklıkla bir özelleştirme gelmiş ve ben buna bir şey yaptım. Bunu taktığın zaman bir şey oldu. Özel bir şey söylüyorsun.
Biraz heyecanlandım açıkçası.
Yazılım bunun içine yüklü. Benimkini bir telefona bağlamamız lazım. Benimkine bağlayıverelim, olur mu?
Tamam.
Önce bir dakika çalışıyorum diye rastgele bir tane müzik açıyorum. Geliyor mu ses?
Hı hı.
Burada sana özel bir şey söyleyecek, tamam mı?
Tamam. O süreçte senden ufak bir hoşlantı hissetmiştim. Evet, hatırlıyorum mesela. O dönemde ufak.
Aşkım.
Ne?
Aşkım ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Makyajımı bozdum. Ben fotoğraf çekilmedim. Keşke parti sonunda yapsaydın bunu.
<laughs> Ağlama aşkım. Çok mu duygulandın?
Duygulandım tabii, manyak yaptığın şeye bak.
Beğendin mi?
Beğendim.
<laughs> Yarın Feroş'un doğum günü videosu biliyorsunuz zaten. Duydun mu beni? Bu şarkı sadece sana özel, başka kimse duyamayacak hiç.
Onlar?
Hayır, sadece sen. Arkadaşlar videoyu kapatırken bir tahsilat zamanı. Sözümüzde duruyoruz.
Yani biz yani yalan söylemediğimize dair bir şey değil mi kanıt?
Mümkün değil, mümkün değil.
Tabii tabii.
Yalan bizde mümkünsüz kankacığım.
Ben para atmam.
Vallahi ben söz verdim, tuttum.
Arkadaşlar abi gel sen de kanka kamera karşısında kanka.
Ben para atmam. Ben atmam.
Kanka çocuğa söz verdim.
Kanka ben gayet
Arkadaşlar bütün takip hemen takipten çıkıyoruz abi.
ben sözümün eri bir adam değilim ki.
Kabul dedi, ne yapacaksın?
Adam değilim ben.
Aynen. Sen adamın dibisin oğlum.
Kanka ben sözümü tuttum. Sen
Ha adam.
Ya kanka benim
bunlardan tahsilatını nasıl alıyorsan al
Tamam
tanıdığım Mert
kardeşim.
tamam.
Eren,
En son.
6000 lira
Mert Eren dediğin adam.
Tamam gel ben seninle bunun peşine düşeceğim.
ödüyorsun. İlgilenmiyorum tartışmanızla. Hadi görüşürüz kankası.
Ben bunun peşine düşeceğim.
Dur dayı. Adam benden numarası yok. İban'ı at buna.
Ben bunu
Ben IBAN'ı ilettim ona.
Ha ilettin.
Arkadaşlar daha fazla bu tarzda video için kanalıma